Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde 2017 model Ford Courier aracımızın kaza anında yakıt kesme sistemi ile alakalı bir çalışma yapacağız. Hadi buyurun. Bu sistem aracımızda orta ya da ciddi çarpışma sonrasında yakıtın motora gitmesini engelleyen yakıt pompası kapatma özelliğidir arkadaşlar. Bu sistemin amacı araçta olabilecek yangın ya da yola yakıt akması gibi tehlikeleri önlemek amacıyla alınmış ekstra güvenlik tedbirlerinden bir tanesidir. Yakıt pompası elektrikle çalışan neredeyse bütün bu modellerde bu güvenlik önlemi vardır. Yalnız sistemi tekrar eski haline döndürmek, sistemi aktif hale getirmek için farklılıklar gösterebilir arkadaşlar. Bazı araçlarda motorun iç kısmında bir düğmesi olur. Düğmeye basarsınız, sistem tekrardan devreye girer. Aracın iç tarafında muavin koltuğunun hemen alt kısmına doğru bazılarında oraya konmuştur. Bu tip düğmelerin yeri genellikle kullanım kılavuzunda açıkça belirtilmiştir dostlar. Peki bizim bu aracımızda nasıl? Bizim bu aracımızda manuel olarak değil de, yani bir tuş üzerinden değil de kontak anahtarı üzerinden birkaç çevirme hareketiyle yapıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bizimkinde bu işlem nasıl yapılıyor size göstereyim. Hadi bakalım. Allah korusun böyle bir durum yaşamışsak, hafif bir çarpışma sonucu böyle bir şey başımıza gelmişse her şeyden önce motorumuzda mazot kaçağı, benzin kaçağı gibi durumlar var mı diye bir kontrol ederiz. Bence bana kalırsa yangın tüpünü aracın şöyle dışına çıkarır. Eğer yola mazot, benzin gibi akma durumları meydana gelmişse gerekli tedbirleri alır. Ondan sonra şimdi uygulayacağımız işlemleri yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi kaza anında genellikle kontak açık kalır. Zaten kontak açık kalacağı için ve yakıt pompası sürekli motora yakıt göndereceği için sistem o yüzden devreye girer. Biz öncelikle ne yapıyoruz? Birinci adım, kontağımızı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, daha sonra kontağımızı bakın şurada 3 çizgili yere gelecek şekilde kontağı çıkarmaya gerek yok. Ben size gözüksün diye kontağı çıkardım. İkinci adım olarak az önceki bahsettiğim 3 çizgili konuma getiririz. Daha sonra kapatırız. Tekrardan açarız ve debriyaja basıp marşa bastığımızda aracımızda eğer herhangi bir yakıt sisteminde kaçak, kopma vesaire gibi anormal bir durum yoksa aracımız böylelikle çalışacaktır ve sistem böyle devreye girecektir arkadaşlar. Hemen şunu da belirtmekte fayda var. Bu sistem böyle hafif çarpışmalarda her zaman devreye girmeyeceğini de hatırlatmakta fayda var dostlar.
Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.